Çok yorgunuz.
Sabah <clears throat> otel çok rahatsızdı. <laughs> Ya şöyle hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Yorgana sürtününce elektrik kıvılcımı çıkıyordu. Yani ben böyle rahatsız bir yatakta yatmadım. Böyle rahatsız bir yorgan kullanmadım hayatım boyunca. Neyse sabah kalktık, kahvaltımızı ettik. Bugün çöle gidiyoruz ama çöl öncesi birkaç durağımız var. İlk durağımız şu anda insanların e, şey kaya tırmanışı yaptığı zipline olan bir yer. Muhtemelen bizim zamanımız olmayacak bunları yapmaya çünkü tur çok hızlı ilerliyor ve yani anca öyle birkaç abuk subuk fotoğraf çekip <laughs> öyle sonraki durağımıza devam edeceğiz bakalım. Kanyondayız. Gerçekten çok çok güzel bir yer burası. Bayağı etkileyici. İnsan kendini çok küçük hissediyor. Yani böyle bir hem korkutucu hem etkileyici. Hümeyra da arkamda kalmış. <laughs> Ben de yani <laughs> ekrana bakmıyordum Hümeyra arkamda mı? Çünkü acayip acayip bir manzara. Kelimelerim yetmiyor anlatmaya. Gö- görüyorsunuz zaten. Bir otel varmış eskiden ama nehir taşmış. Çok yağmur yağdığı bir sene. Bir de toprak kaymasından <laughs> dolayı otelin mutfağına kaya düşmüş. O yüzden kapatmışlar tehlikeli olduğu için. Şimdi otel tarafına doğru gidiyoruz.
Çok güzel ama.
Şu anda Faslıların bahçelerine geldik. İşte burada meyve, sebze, yani bahçe ve tarla diyelim. Ee, yukarıdan çok güzel gözüküyordu. Tam geldiğimiz yeri çekmedik ama e, benzer bir yere geldik. Bir vaha gibi gerçekten çölün ortasında.
Şimdi eskiden Yahudilerin yaşadığı bir köye gidiyoruz. bin dokuz yüz altmışta İsrail'e relocate etmişler, göçmüşler. Şu anda sadece berberler burada yaşıyormuş. Bu arada genellikle e, tur rehberlerimiz hep berber, e, Arap değil. Özellikle bunun altını çiziyorlar. Hani biz buranın yerlisiyiz. Araplar gibi sonradan gelmedik <laughs> diye. Ama şunu da inkar etmiyorlar. İşte bizim hani Türk tarih derslerinde söylerler ya, işte bizim zaten inancımızla, kültürümüzle İslam kültürü örtüşüyordu diye. Bunların da öyle ee, bir iddiası var. Şu anda sokaklarını gezdiğimiz yer bayağı hoş bu arada. Hava bayağı sıcak, güneş altında ama e, öyle bir tasarlanmış ki bayağı serin ve rahat yürüyorsunuz şeyde, sokaklarda. Normalde çok severim böyle bir karakteri olan e, şehirleri, köyleri vesaire. Ya güzel, kullanmaları çok hoş geleneksel yapım tekniklerini. Ama yani bende şöyle şeyler olur. Çok beğenirsem oradan ulan yaşanır burada falan <laughs> düşüncesi geçer. Burada hiç öyle bir şey olmadı ama uzaktan güzel. Şimdi de berber kadınların halı işlediği bir yere gidiyoruz. Ee, orada video çekebilecek miyiz bilmiyoruz. İzin al- alabilirsiniz, çekebilirsiniz dedi kılavuzumuz, guide'ımız. Göreceğiz. Burada daha ucuzmuş bu arada. Eğer böyle tura gelirseniz, halı almak isterseniz buradan alın. Ben öyle dediler. Ama yine de şey yapın.
Pazarlık.
Pazarlık yapın. Onu da söylediler.
Halı satın aldığımız yere geldik. Burada bayağı vakit geçirdik aslında. E, satış yapmak için bizi buraya getirdiler birazcık. Aslında beklentimiz biraz daha halıların nasıl yapıldığı, nasıl boyadığı ile ilgili e, biraz tarihi bilgi öğrenmekti. Fakat pek bu gerçekleşmedi. Sadece biz berberler işte beş altı ayda bu halıları yapıyoruz. İşte deve yününden yapıyoruz. El yapımı bunların hepsi ya da koyun yününden yapılıyor şeklinde e, kısa bir bilgi verildi. O açıdan çok yetersizdi bence. E, yine de satın aldık çünkü böyle el emeklerini birazcık seviyoruz biz.
Evet. Meksika'da satın almıştım.
<laughs> Meksika'da da satın almıştık.
Böyle bir iki soru sordum, denedim hani çıkacak mı bir şey diye ama yok yani işte bir iki kelimeyle cevapladı sorularımı, hiç teknik detaylara falan işte nasıl renklendiriyorsunuz, işte ne, ne kadar sürüyor falan diye, işte beş ay sürüyor, kimisi şu kadar sürüyor, işte nasıl renklendiriyorsunuz, işte doğal yöntemlerle renklendiriyoruz dedi geçti.
Evet. Evet.
Çöle gitmeden önceki son hazırlıklarımızı yaptık.
Kim bilir nasıl görünüyorum şu anda ya. <laughs>
Bedevi gibi.
Hayır, çok...
Yarı bedevi. Birazdan bir herhalde yarım saat sonra mıydı?
Belki de sinek gibi görünüyorumdur şu anda.
Söylemişlerdi, unuttum.
Bilmiyorum. Neyse.
Rüzgarda umarım sesimiz duyuluyordur. O şöyle kamerayı şey mikrofonu koruyun.
Üf, toz yuttum.
İşte ağzımızı kapayacağız çölde. Bugün çöl biraz rüzgarlı olacakmış, mahvolacağız.
Göreceğiz, heyecan şov.
Evet, develerimize az kaldı. Umarım sesim duyuluyordur. Evet, hareketlendik. Thank you. Hey. Develerimiz birazcık bizim asi çıktı. Gruptan ayrıldı ama şimdi tekrar gruba geri geldik. Bedevi de olmadım demem. Şimdi sandboard denemek için şuraya çıkacağız.
Ben bir kum çalacağım.
Hümeyra bir kum çalacak. Umarım seni çekebiliyorumdur şu an. Ay, bak, iki şeyi aynı anda yapamıyorum. Hümeyra sandboard deneyecek. Aslında buraya gelmemizin sebebi gün batımı izlemekti ama e, tabii ki bugün biraz rüzgarlı olduğu için, her yerde de kum uçuştuğu için izleyemedik maalesef. E, şimdi bir keşmekeş var. Umarım doğru deveye bindik ve doğru kampa gidiyoruz. Göreceğiz.
İyi mi böyle?
İyi.
Işık çok kötü ama.
Yapacak bir şey yok.
<sighs>
Çok yorgunuz.
Evet. Kamptayız şu anda. İki çeşit kamp var. Bir tanesi standart kamp, bizimkisi. Bir de lüks kamp var. Ee, lüks kamp birazcık daha pahalı. Biz standardı tercih ettik. Odamız zaten gerçekten <laughs> bir çadır ve bir yataktan <laughs> ibaret. Başka hiçbir şey yok.
Evet.
Ee, duş alanı var ama şampuan yok.
Ortak.
Ee, ortak duş alanı var.
Aynen.
Gene bir tuvalet alanı var. Ee, onda da erkek kadın ayrımı yok.
Zaten aşırı basit bir şeyimiz var, çadırımız var. Çok da anlatılacak bir şey yok. Çöl harikaydı. Gezimizin en güzel şeyi buydu benim için.
Evet.
Çölden beklentimi buldum mu buldum.
<laughs>
<laughs> Bunun için gelmiştim. Aradığımı da buldum.
Evet. Yani şey olmasına rağmen aslında e, bugün rüzgarlı bir gün olmasına rağmen güzeldi. Yani bayağı güzeldi.
Çok güzeldi, evet. Çok keyifliydi.
Hatta yani birazcık da kendimizi şöyle avuttuk. En azından yanmadık, <laughs> kavrulmadık güneşin altında.
Evet, aynen.
Ee, o açıdan keyifliydi. Ama yorucu. Deve sürmek hiç kolay bir şey değil.
Aynen.
Yarın da dönüş.
Evet, artık yarın da tekrardan Marakeş'e dönüyor olacağız.
Ee, değer mi sence bu turu almaya?
Yani ne beklediğinizle alakalı. Ben açıkçası sadece çöl için istemiştim zaten bu deneyimi. Ee, ben beklediğimi buldum ama sadece çöle gelmek isteyen hani bir günlük çöl turları da alabilir. Sadece bu turla alakalı şunu söylemek istiyorum. Bazı duraklar çok gereksizdi. O gereksiz durakları çıkarıp onun yerine birkaç önemli noktayı da harcadığımız zamanla arttırmış olsalardı çok daha güzel olurdu. Gördüğüm yerlerden memnunum. Sadece çok az vakit geçirdiğim için hoşlanmadım.
Bugün çok güzeldi bence genel olarak.
Bence de.
Ee, hem vadiyi bugün gördük, hem çölü bugün gördük.
Evet, bugün çok baştan sona çok keyifliydi.
Yani bugün ilk güne göre çok daha iyiydi. Bir tek sizi götürdükleri bazı yerler büyük ihtimalle komisyon anlaşmaları var. Oradan bir şey alırsanız belki komisyon alıyorlar ya da bilmiyorum, yani bir şekilde anlaşmalar var.
Kahvaltılar ve akşam yemekleri tura dahil. En son sizin için su almanız için duruyorlar. Pahalı da değil. Hakikaten lokal bir marketten giriyorsunuz.
beş dirheme.
beş dinara, beş dirheme alıyorsunuz.
Bir buçuk litrelik su.
Ve çıkıyorsunuz. Evet, bir buçuk litrelik al-, su alıp gidiyorsunuz.
Suyunuzu ama sakın devede unutmayın. Ben onu yaptım.
Evet, biz unuttuk. Aynen.
Hala susuzluktan <laughs> ağzım kuruyor.
Evet. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadar gerçekten. Çok yorgunum. Bir de sabah kalkabilirsek gün doğumuna kalkacağız. Fingers crossed.
Sabahın köründe kalktık.
Gün doğumunu yakalayalım diye ama tam yakalayamayacağız galiba. Eksik deve getirmişler. Birileri bekleyecek maalesef, öyle gözüküyor. Biz de gidemedik. Huu, hava da çok soğuk ha. Gece hiç uyuyamadık bu arada. Bir yerden bir parteleme sesleri geliyordu. Bir ara bir köpek saatlerce havladı falan. Sonra öyle bir herhalde dalmışız ki saati duymadık. Ya da ben duymadım, Hümeyra duymuş kapatmış galiba. Öyle mi oldu Hümeyra? <laughs> Neredeyse kahvaltıyı da kaçırıyorduk. Şu anda bayağı soğuk. E, hafif titriyorum hatta o derece. Dönüş yolumuz başlasın. Yaklaşık on saatlik bir, hatta on saatten fazla sürdü galiba. Ya tabii ki molalarla birlikte e, araba yolculuğundan sonra Marakeş'e geldik.
Bilmiyorum.
E, ertesi sabah bugün. E, ama o kadar yorgunduk ki çekim yapmaya <laughs> feci üşendik. E, genel olarak hmm, Sahara turu bence alınabilir. E, fakat şuna hazırlıklı olun, zamanınızın büyük çoğunluğu yolda geçiyor. E, ama buna rağmen e, yine de bence değdi diyorum.
Kesinlikle. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Mutlaka e, yanınıza bir çöp poşeti alın. Mutlaka ıslak mendil alın. Antibakteriyel alın. Ondan sonra nakit para bulundurun. Genellikle kredi kartıyla ödeme alınıyor ama nakit para bulundurun. E, turla birlikte gideceğiniz restoranların etrafında çevre, restoran bakın. Mutlaka biz gidemedik çünkü Ramazan'da her yer kapalıydı diye.
Evet.
E, bunlar benim söyleyeceğim dikkat etmesi gerekenler, dikkat edilmesi gerekenler.
Sahara turumuz bu öyleydi, keyifli geçti. Bu video için bu kadar yeterli. Bu arada e, biz turu aldığımız şeyi e, linki aşağı ekleriz.
Ekleriz. Aa, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Turları bence buraya gelip almayın. Ee, çok fazla dolancı, dolandırıcılık olabilir. Mutlaka işte Get Your Guide ya da Viator gibi web sitelerinden onaylı ve yüksek puanlı yerleri tercih edin. Sonra üzülürsünüz.
Evet. O zaman görüşmek üzere. Like'ı unutmayın.
<laughs>
İzlemeyi unutmayın. Bizi takibe almayı.
Evet.
Zile basmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz.